Merhaba arkadaşlar, Torpilli Matematik'e hoş geldiniz. Bugün sizinle bir doğru denklemi sorusu çözeceğiz. Soruyu bir okuyalım. Ax artı by artı c eşittir 0. Yukarıda denklemi verilen doğru için a küçüktür 0, b büyüktür 0 ve c büyüktür 0 olduğuna göre bu doğrunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şıkları görüyorsunuz. İşte bunu ben bizim arkadaşlara sordum. Öğrenci arkadaşlarımıza sordum. Tatmin edici bir cevap gelmedi. İnsanın aklına şu gelmiyor demek ki. Burada A, B, C dediği sayılara biz değer verirsek bu soru çok basit çözülür arkadaşlar. Diğer türlü tahminlerde bulunuyorsunuz, yargılarda bulunuyorsunuz. Sorunun çözümü çıkmaza giriyor. Çok basit bir şekilde. A sıfırdan küçükse A'ya eksi 2. B sıfırdan büyükse B'ye 3. C sıfırdan büyükse hem eksi 2 hem 3'ün katı olan bir sayı olsun. 6 vereceğiz arkadaşlar. Şimdi o halde denklemim ne oluyor? Eksi 2x artı 3y artı 6 eşittir 0. Çözmem gereken, çizmem gereken doğru bu. X'e 0 verirsek x 0 için 3y eşittir eksi 6 olur. 3'e bölersek her iki tarafı y eksi 2 olur. Y 0 için dersek eksi 2x artı 6 eşittir 0 olur. Eksi 2x eksi 6 x eşittir 3 olur. X 3, y eksi 2. Bunu nasıl çizeceğiz? X 3, y eksi 2 dersek bakın şöyle bir doğru. Hangisine benziyor? C şıkkındaki doğruya benziyor. Sorunun çözümü kolay. Ne yaptım? A, B ve C'ye değerler verdim. Farklı yollardan bu soru çözülebiliyor. Bulabilirsiniz ama en kolayı, en basiti bu. Hepinize LGS çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın, Torpilli Matematik'te kalın.